Ninem, iyi misin?
İyiyim kızım, iyiyim. Yüreğim çarpar. Az soluklanalım geçer.
Soluklan ninem. Ben sana Mekke gülünden bir çay demleyeyim. Hiçbir şeyciğin kalmaz.
Dur Zeynep'im dur. Benim yaşlı yüreğime tesir edecek ecza yoktur.
Ninem, şayet o Habbab denen vatan hainini dert ediyorsan
Yok kızım. Allah şahidimdir. Hiç tereddütüm yok. Sen onun nicesini kuyuya atarsın. Zeynep'im, bana bir söz vermeni istiyorum.
böyle konuşma. Yüreğim acır.
Bu mukadderattır kızım. Canlı geldik, cansız gideceğiz. Ama bugün ama yarın. Bana söz ver. Ben öldükten sonra bu canım memleketin başına ne tür bela gelirse gelsin, tevhid bayrağının altından ayrılmayacaksın. Zalime boyun eğmeyeceksin.
Söz veriyorum. Bana her zaman öğrettiğin gibi. Osmanlı bizim göğümüzdür. Bu topraklar yerimizdir.
Rabbim bu diyarlara zalim eli değdirmesin. Kuytuda bekleyen düşmanlara fırsat vermesin. Neslimize esaret yüzü göstermesin.
Amin.